Ayşe Hanım ne yapıyorsunuz?
Hı.
Ayşe şu an kendini o kadar işine adadı ki asla beni duymuyor.
Ha şey, şu bardakları yerleştiriyorum da kırılmasın diye. O yüzden ciddi bir işlerdeyim yani.
Bugün ne kadar güzel bir gün değil mi aşkım gezmek için?
Evet, yağmur yağıyor. <laughs> Biz yola çıktık, yağmur yağmaya başladı. Yola çıkmadık pardon da.
Aynen.
Yola çıkacağız.
Dün çıkamadık yola. Hava otuz beş dereceydi. Bugün çıkalım dedik. Manzara bu. Yolculuk nereye?
Yol bizi nereye götürürse. Ayçin sen ne yapıyorsun anneciğim? İlk yolculuğumuzda ne yapıyorsun ya? Gel. Gel. Hoppacık hoppacık. Gel yanımda dur. Onu atalım mı aşağıya? Sen oturacak mısın benim yanıma? Hayır, arkaya gitme. <laughs> Arkaya gidecek aşkım.
Evet Furkancığım, girmiyorum vitese.
Ben hazırım da araba değil. Dur. Right.
Azıcık debriyajı kaldır bas. Kaçta kalktın sen? Üçüncü viteste mi kalktın? <laughs> Eyvah eyvah, gitti arabanın. <laughs>
İnşallah adam. Bulacağız yolunu.
Furkan bugün halledeceğiz mi bizim şanzuman işini?
İnşallah başarılı bir şekilde halledeceğiz.
Hadi bakalım. Arabanın şimdi hangi vitesleri yok?
Bir, iki, beş, geri.
<laughs> Hangisi var desem daha iyiydi ya.
Aynen, aynen. Bugün sanayi bizi bekler. <laughs> Sanayide komşu olacağız.
Evet. Sanayinin yolları. Furkan sence kaç paraya hallederiz biz bu işi?
Vallahi ortam karışık. <laughs>
<laughs> Sanki komple şanzuman değişecek gibi mi geliyor sence?
İnşallah öyle bir hayalimiz olmaz da ucuza atlatırız diye umut ediyorum.
Hadi bakalım. Bak şimdi dörde mi girdi? Üçe mi girdi?
Ki
İkide mi? Kim koydu o kasisi oraya be?
ne bileyim koyanın daha. Şimdi arkadaşların yanında ayıp olur söylemiyorum.
<laughs>
Yoksa normalde <laughs> kaydırmam lazımdı.
Evet. Burası da Edirne sanayisi.
Evet, meşhur sanayimiz.
Meşhur Edirne sanayisi.
Arkadan, hep arkadan gelen.
<laughs> Furkan hiç vites değiştirmeden <laughs> tek vites.
Yok canım, o kadar şansımız var.
Var mı?
Ama yavaşlamam gerek.
Oha. Toyota Supra mu?
Ee, pezevenk arabası.
<laughs> Senin arabası.
<laughs>
<laughs> Sen de yok diye kıskandım bakıyorum da.
Yok, sevmediğimden. <laughs>
<laughs> Gördüğünüz üzere sanayinin tır bölümüne,
Tır garajı burası.
tır garajı mı? Furkan Kaptan eşliğinde
Aa.
İbo var sanki burada.
Ha? Burada burada. Şuraya hemen.
Sok kanal arabaya. Furkan Turizm hayırlı yolculuklar diler.
Yeter o kadar. Ben çok yoruldum. Sıra sende.
Sanayi günlükleri Vol bir. Kabak çekirdeği nasıl yenir?
<laughs> Tamam, peki.
Usta bekliyoruz. Çekirdekler elimizde. Furkan nasıl olacak bu işler be?
Allah olacak bir şekilde abi. Yapacağız. <laughs> Aynen.
Hayırlısı artık.
Böyle süslü süslü oturuyoruz burada şimdilik ama. Sıramızı bekliyoruz.
Birazdan üstümüz başımız yağ içinde kalmasın. <laughs>
Evet. Az kaldı az kaldı. Sıkıntı yok. Ondan sonra biz geldik. Giyinik. <laughs> Okey, bakıp geliyorum abi.
Hadi bak gel. Furkancığım nereye gidiyoruz?
Yine sanayi.
<laughs> Ver bakalım detayları.
Bitmek bilmiyordu.
<laughs> Çok detaylı verdin şu an. <laughs> Bitmek bilmiyordu.
İşte yavaş yavaş yapacağız.
Şimdi e, şanzımanı söktürecek usta arıyoruz. Edirne çok büyük bir yer olduğu için ustalar sırada şu an.
Yarışıyor.
<laughs> Yarışıyorlar.
<laughs>
Ben sökeceğim, ben sökeceğim diye.
Master Chef.
<laughs> Master. <laughs>
Evet.
Valla usta arıyoruz şu anda. Şanzımanımızı önce bir dağıttıracağız.
<laughs> Tamam.
Şanzımanı söktürmeden. <laughs>
<laughs> Türkçe her yere gidilemiyor değil mi?
Evet, evet. Bir şanzımanı dağıttıktan sonra bir bakacağız bakalım ne kadar masraf çıkartır. Ona göre asıl şanzımanı tamir ettirecek kişiye götüreceğiz. Ne düşünüyorsun Furkan?
Hakkımız hayırlısı. <laughs>
O zaman sanayiye devam. Edirne sanayisinde sıradan bir gün.
İşte üst, üst, üzerine bilerek sürmedim mi kaçmıyor kimse.
<laughs> Aa bak Furkan, bu dört yüz elli kilonun altında olan.
Ha bu mu?
Evet.
Ha.
Ben böyle diyorum sana. Meşhur Edirne sanayisi. Ostim bir, Edirne iki mi?
Evet.
<laughs>
Boston bir Edirne iki. Hepsine beş çeker.
Evet, evet. Her zamanki gibi müthiş Edirne sanayisinde Furkan işimizi yaptıramadık.
Evet. Ama
Bugün salı günü, perşembe günü yapacağız dediler. İnşallah. Sence cumaya bitirirler mi işi?
pazartesi.
Eyvah. Pazartesi mi?
Pazartesi, pazartesi.
Eyvah eyvah.
Bizim bizimki bizim Trakyalılar kafayı çekmekten çalışamıyor. Her şey kafayı bulana kadar.
Keşke düz gitseydin, direkt çıkardın oradan.
Ha.
Oo. Furkan azıcık takip mesafesi bırak be.
Ha?
Azıcık takip mesafesi bırak be. Bak bak bak, iyice giriyor, iyice giriyor. Tamam tamam, kaçıracak şimdi arkadan. Ha vallahi dokundurdun gibi oldu ha. Yok, dokundurmamışsın, tamam. Korkutma insanları.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Benim içim gidiyor burada. Kaçıncı viteste sizin? İkinci viteste mi?
İkide olmaya çalışıyoruz.
Eyvah eyvah. Hiç bozma. Abi iki de kalkılır mı be?
Bir, bir, bire geçir de öyle kalkayım.
Kaç oradan be de. <laughs> Dikkat et.
The next day.
Bugün part. <laughs> Sana gene sanayide işlerimizi bitiriyoruz.
Sa- sanayideki bugün son günümüz. Biz bu arada onu çekmeyi unuttuk. Arabayı zar zor sanayideki bir tane ustaya verdik. Şanzımanı açtırdık. Bugün sonuç alacağız bakalım. Sonuç istediğimiz gibi olacak mı? Sence?
Olacak olacak abi. En, en güzeller bizim için.
Hayırlısı be. Hayırlısı be.
Evet. İnşallah bunu da böyle atlatacağız.
Evet, karşınızda şanzımanın
Debriyaj bilir.
ha, alakası yokmuş. Karşınızda debriyaj bilyesi. Bunu da değiştirilenler arasına ekliyoruz maalesef.
One week later.
Evet, karavanımızın son hali diyormuşum. <laughs>
O zaman tekerleklerimizi de sökmüşler.
Aynen, her şeyimizi sökmüşler. Bir haftayı geçti ama hala karavanımızı alamadık. Neden? Çünkü Edirne'deki mükemmel ustaların mükemmel ustalıklarından dolayı. Ne düşünüyorsun Ayşe'cim? Haftaya alabilir miyiz?
İnşallah diyorum.
Karavanımızın bu son halini nasıl buldun?
Tekerleklerini bile sökmüşler ya.
<laughs>
İçim gitti.
Evet ya, böyle görmeyi ben alışkındım da Ayşe pek alışkın değil.
Aynen.
İnşallah bir dahaki videoya başladığımız zaman diyeceğiz ki karavanımız oldu.
İnşallah.
Öyle dua edelim.
Amin.
O zaman ne yapalım aşkım?
Hadi gidelim.
Bir dahaki karavan almaya gidişimizde görüşürüz.
Önüne bak sen. <laughs> Karavan almaya hiç gidemeyebiliriz.
Aynen. Buradan sana <laughs> sanayideyiz hazır. Bir daha göster orada.
Uzakta.
Uzaklarda, çok uzaklarda.
Aynen.
Anam.
Hadi görüşürüz de.
Edirne'nin yalpılık yurpılık yollarından selamlar. Görüşürüz.
Eventually.
Evet Furkan şoför, usta, ne, ne desek sana? <laughs>
Yok be abi, nasıl? Evet, arabamızı almış bulunmaktayız çok şükür.
İki hafta sonra.
Ne? Günler sonra.
Haftalar diyebiliriz Furkan. Tam on üçüncü gün bugün.
Evet. Evet evet haftalar diyebiliriz. Şu an çok şükür gidiyoruz. <laughs>
Bir test yapıyor şu an Furkan arabayı.
Evet. Evet. Destenimiz olmuş pamuk.
Hadi bakalım.
Tamam.
Tabii sanayide durduğu günler arabamızın toz duman halinde.
Evet.
Ön camdan zaten belli oluyor. Sileceğin çalıştığı yer, çalışmadığı <laughs> yer. H D kalitesine geçirdin bizi. Teşekkür ederim.
Ne için?
Camları sildin ya.
Evet. Ama sileceklerin değişmesi lazım.
Evet. Kaçtayız şimdi?
Ha? Beş.
üçe attın mı?
Ha?
üçe attın mı?
Evet.
Sıkıntı yok yani üçte de.
Yok.
Vay be.
Bizim devletin memuru saygımız olsun.
Evet, trafik polisini görüyorsunuz. Yolumuzu atladı.
Şimdi ne yemek ısmarlayacaksın Yasin Bey?
Şimdi gariban yemeği olan döner ısmarlayacağız. <laughs>
Döner mi? Ay.
Sen sanayiden alışmadın mı döner yemeğe?
Yo, sanayide ne o sandviç vardı, peynir arası. <laughs> Döner bile çok.
<laughs> Şu an altıncı vitese girdik.
Akıcı gidiyoruz.
Şu an altıncı vitese girdik.
Akıcı gidiyoruz.
Evet Furkan.
Merhaba, merhaba.
Şanzumanı yaptırmamızın şerefine.
Evet, bir dönerle kandırıyor, kandırıyor beni Yasin.
Yalan söyleme be, patates kızartması da var.
Ya ya ya. Evde anam da yapıyor hepsini. <laughs>
<laughs> Edirne'nin ıssız sokakları manzaralı.
Evet.
Demir parmaklıklar ardında. <laughs> Neyse, bizim şanzuman maceramız burada sona eriyor. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve de maşallah demeyi unutmayınız. Furkan, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Peki abi, görüşürüz.
<laughs>